Bu 9 kötü sürüş alışkanlığı. Birincisi, park ederken direksiyonu düz konuma getirmemek. Bu, aracın ileride yön sapmasına neden olabilir. İkincisi, motoru kapattıktan sonra müzik ve klima kullanmaya devam etmek. Bu alışkanlık zamanla akünün ömrünü kısaltır. Üçüncüsü, araç tam durmadan vitesi P konumuna almak. Bu hareket şanzımanın ömrünü kısaltır. Dördüncüsü, araç çalışır çalışmaz gaza sonuna kadar basmak. Bu, motorda aşırı aşınmaya yol açabilir. Kısa sürede tamir gerektirebilir. Beşincisi, hız tümseklerinde yavaşlamamak. Amortisör ve şasi zarar görebilir. Uzun vadede ciddi sorunlara yol açar. Altıncısı, park etmeden önce klimayı kapatmamak. Klima kısa sürede kötü koku yapmaya başlar. Yedincisi, dönüşlerde direksiyonu uzun süre sonuna kadar çevirmek. Hidrolik direksiyon pompası hızla bozulabilir. Sekizincisi, aracı eğimli yerlere park etmek. Aracın bir yanı yüksek, diğer yanı alçakta kalır. Bu, süspansiyona zarar verir ve anormal sesler çıkmasına neden olur. Dokuzuncusu, klimayı uzun süre kullanmak. Bu, hem zehirlenme riski taşır hem de yakıt tüketimini artırır. Bu hataları hiç yaptınız mı? Beni takip edin. Her gün araçlar hakkında yeni bilgiler öğrenin.